Pendik Çamlık Stadı'ndayız. Pendikspor Erokspor'u konuk ediyor. elli altıncı dakikada Pendik golü buldu. bir sıfır önde. Şimdi Erokspor tehlikeli bir noktadan serbest vuruş kullanacak. İhsan Sivri kalede. Topun başında zannediyorum Akif İnci vuracak. Baraj kuruldu. Hakemin düdüğünü çalmasını bekliyoruz. U on altı Gelişim Ligi'nde ikinci haftadayız. Geçen hafta Pendik Eyüp'te deplasmanda iki iki beraber kalmıştı. Erokspor sahasında Ümraniyespor'a bir sıfır yenilmişti. Şimdi skor bir sıfır. Pendik Spor'un üstünlüğüyle devam ederken Erokspor şimdi tehlikeli bir noktadan serbest vuruş kullanacak. Hakem düdüğünü çalamadı bir türlü. İhsan Sivri kalede, topun başında. Düdük çaldı. Şimdi serbest vuruş kullanacak. Şut. Kaleci İhsan'a zayıf gelen bir top oldu.